Geri kalan getirdi de çiğ gene parasını verin diye kadem almıştır o genişten.
He.
Bu da vermemiş parayı.
Tamam.
Aseli zehir almış arkadaşlara yedireceğim.
Biz çay kebabı yapıyoruz açısından. Çay kebabı. <laughs>
Bir tek Nurettin Başkan para vermiş ona. Bir beni yedirdiydi. Attıydı şimdi parayla bir 20 lira.
Ben de verdim 20 lira o zaman.
Tamam. Ama onu da şeye saydım. Araba mazot koymuş o bizim parayla. Tamam. <laughs> İki kuzu gitti. Bizim uşak kâr edemeyiz. Şey onu gözüme tutma.
Diş.
Kazlara bak kazlara da sokuluyor sazlara. Kazlara bak kazlara da sokuluyor sazlara. Bizden selamlar olsun yayladaki kızlara. Olsun bizden selamları
Yayladaki kızlara.
yayladaki kızlara. Yayladaki kızlara gitti çalı çileği. Yedi bizi bu feleği. Kadir gecelerinde de sen de tuttun mu dileği, sen de tuttun mu? Kandil gecelerinde de tutuyor musun dileği, tutuyor. Ulan!
Ulan yukarı gel. Hadi aşağı gel aşağı.
İkimiz arasından da dere geçerdi dere. Ne günümüz vardı. E gitti kara dere. Kıza baksana kıza, eridi sıza sıza.
Neye gidiyor? Neye gidiyor? Haydi Gürcistan.
Ya seninle gidelim ormanda bir ıssıza, ormanda bir.
Üf!
Ya seninle kaçalım ormanda bir ıssıza, ormanda bir.
<laughs> Ben korkuyorum.
Biraz sonra da uyuk muyuk etmeye gidersin.
Mi gidiyor?
<laughs> Bu dediğin türkülerde olsun yara hediye.
Heh.
Gidelim mi hısımı, ilk mi gitmeye?
Ya!
Bu akşam gidelim mi ilk mi gitmeye, ilk mi?
Bana uyar.
Bak şoförlük yaparız ya. Başka içmeyin yani.
Bir mermi atacağım da ormandaki kütüğe. Seni sıkıştırırım dişimdeki gedife, dişimdeki. Seni sıkıştırırım dişimdeki gedife, dişimdeki.
Dur. Heh. Allah'ım ben ne edeceğim bu akşam?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo.